Herkese selamlar arkadaşlar. Harika bir çikolatalı tart tarifiyle geldim. Mutlaka denemeniz gereken harika bir tatlı. Yaş pasta tadında çok seveceğiniz bir tatlı tarifi. Buyurun tartımızı hazırlamaya başlayalım. Öncelikle tart kalıbını güzelce yağlıyoruz. Ben yağlamak için isterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Ben şu anda margarin kullanıyorum. Ve kalıbı güzelce her yerine gelecek şekilde yağlıyorum. İyice yağlarsanız çıkma kısmında hiçbir sorun yaşamazsınız. Bu şekilde size göstermek istiyorum. Tamamen her yerine gelecek şekilde güzelce yağladım. Ve bu şekilde dolaba koyuyorum. Dolapta yağ biraz soğusun. O sırada da biz de kekin harcını hazırlamaya başlayalım. Ve kekimizi hazırlayalım. Kasemin içerisine 2 adet yumurta, 1 çay bardağı toz şeker, şeker ve yumurtayı köpürene kadar güzelce mikserle çırpıyorum. Bu kısım önemli. Kekimizin güzel kabarması için yumurta ve şekeri iyice çırpalım. Ve içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve mikserle hafifçe karıştırıyorum. Ve içerisine un ilave etmeye başlıyorum. Şu an toplamda 2,5 su bardağı un var elimde. Yavaş yavaş unu ilave ediyorum ve çırparak unu eklemeye devam ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanıyoruz. Hepsini güzelce çırptım. Size kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Ve tart kalıbını tezgahıma alıyorum. Hazırladığım harcı kekin her yerine gelecek şekilde içerisine boşaltıyorum. Şöyle kalıbı güzelce sallayalım, eşit dağılsın ki eşit bir şekilde kabarıp pişsin. Ve 180 derecelik fırında fanlı ayarda pişiriyorum. Bu kısımda dikkatli olalım çünkü çabuk pişecektir.
Kekim pişti. Şöyle kürdan kontrolünden de geçirelim. Evet, kekim çok güzel pişti. Tezgaha alıp soğumaya bırakıyorum. 10 dakika sonra kekimi ters çeviriyorum. 10 dakika bekletmemiz yeterli olacaktır. Ve yavaşça kek kalıbını çekiyorum. Zaten rahatlıkla çıktı. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Kekim iyice soğudu. Üzerine bir çay bardağı su döküyorum. İstemezseniz kullanmayabilirsiniz ama ben kullanmayı tercih ettim. Daha yumuşak bir kek oluyor. Daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için ben bir çay bardağı süt kullanıyorum. Ve çikolatalı sosunu hazırlamaya başlayalım. Tenceremin içerisine 2 su bardağı süt koyuyorum. 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası kullanıyorum. 2 yemek kaşığı kakao. Ve pürüzsüz bir hale gelene kadar güzelce çırpıyorum. Kısık ateşte kıvam alana kadar karıştırıyorum. Sosum hazır. Size kıvamını göstereyim bu şekilde. Ve altını kapatıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. 40 gram da sütlü çikolata ilave ediyorum. İsterseniz bitter çikolata kullanabilirsiniz. Çikolata ve tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Kıvamı gerçekten harika oldu. Hiç bekletmeye gerek yok. Şöyle kepçe yardımıyla ortadan dökmeye başlıyorum. Direkt dökmeyin. Şöyle yavaş yavaş dökersek taşmadan güzel bir şekilde yayılacaktır. Çikolata sosu fazla gelirse sizin tart kalıbınıza hepsini dökmeyebilirsiniz. Spatula ile şöyle yavaşça her yerine gelecek şekilde yayıyorum ve güzelce soğumaya bırakıyorum. Tatlım soğuduktan sonra üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben ceviz ve Hindistan cevizi kullandım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Gerçekten harika oldu. Kıvamı yumuşacık, harika bir çikolatalı tart oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ufacık olsa da bir yorum yapmanız bizim için çok önemli. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim.